Herkese merhabalar. Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arduino dersine devam edeceğiz. Arduino uygulamalarımızdan kara şimşek, yani yürüyen ışık diye adlandırdığımız e, uygulamamızı yapacağız. Dilerseniz hemen uygulamamızda kullanılan malzemelerle dersimize başlayalım. Öncelikle Arduino Uno'muz var başrolümüzde. Breadboard'umuz, yani çalışma tahtamız. beş tane led kullanacağız burada sırasıyla çalışan. beş tane ledimiz var. Ve bu beş tane ledin önünde duran beş tane direncimiz var. Bunlar iki yüz yirmi ohm ya da üç yüz otuz ohmluk seçilebilirler. Kara şimşek devresi zaten hepimizin bildiği bir devre. Yürüyen ışık devresidir. Yani bir lamba yanarken diğeri sönecek, öteki yanarken öteki sönecek, öteki yanarken öteki sönecek şeklinde beş tane ledimiz bu şekilde sırayla yanıyormuş gibi devam edecektir. Devrenin yazılımına geçecek olursak da öncelikle açıklama satırı olarak kara şimşek yazalım. Yani Taksim, yıldız, kara şimşek, yıldız, taksim şeklinde bizim yazdığımız komutlardan, programdan bağımsız olarak bir açıklama satırı oluşturup devremizin ismini yazdık. Integer led bir sekiz dedik. Burada integer veri türünde led bir değişkeni tanımladım ve bunu sekiz nolu pine attım. Benim beş tane ledim var. Her led için yapacağım. Integer led iki dokuz, integer led üç on, int led dört on bir, int led beş on iki şeklinde. Yani burada yaptığım şey şu. Integer veri türünde led bir, led iki, led üç, led dört, led beş değişkenlerimi sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nolu pinlere tanımladım. Bu benim global değişkenlerimin tanımlamasıydı. Devrenin, programın başında tanımladım ki bütün devre boyunca, bütün program boyunca tanımlansın, tanınsınlar. Bunu yaptıktan sonra bir de ledlerin arasındaki süreyi tanımlıyorum. iki yüz elli milisaniye olarak tanımladım ve gecikme değişkeni ismini koydum. Integer veri türünde gecikme değişkeni tanımladım ve iki yüz elli olarak tanımladık. Şimdi devremizin başlangıcına gelirsek void setup, bu zaten bizim Arduino'muzun tasarım ekranında bulunan bir komut, fonksiyon. Bu fonksiyonun içine öncelikle bütün ledlerimizi çıkış olarak tanımlayacağız. Bütün ledlerimizi. Pin mode led bir output, pin mode led iki output, pin mode led üç output, pin mode led dört output ve pin mode led beş output olarak tanımladık. Bakın burada dikkat edeceğimiz şey şunlar. Pin mode'un M'si büyük, diğerleri küçük. Böyle olduğunda zaten bizim programımızda kırmızı olarak gösterecektir. Eğer ben burada M'yi küçük yazarsam, yani hepsini komple küçük yazarsam kırmızı olarak göstermeyecektir. Anlayacağız ki bir hata var. L E D bir siyah yazacaktır. Değişkenimin ismi, yani sekiz nolu pinim Output büyük harflerle yazıyoruz. Mavi renkte çıkacaktır. Küçük harflerle yazarsak veya mavi rengi göremezsek, orada bir yazım hatası yaparsak anlıyoruz ki hata var. Parantezimizi kapattıktan sonra noktalı virgül, pin mode L E D iki virgül output noktalı virgül, pin mode L E D üç virgül output noktalı virgül şeklinde tanımlamalarımızı yapıyoruz. Son olarak söylüyorum. Burada yaptığım tanımlama şudur. Pin mode komutunu kullanarak L E D bir, L E D iki, L E D üç, L E D dört ve L E D beş olarak tanımladığımız değişkenler. Yani sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nolu pinlerimi çıkış pini olarak tanımlıyorum. Burada yaptığım hareket buydu. Süslü parantezimi kapattım ve void loop, artık devreme geçtim. Devrem, devreyi kurmaya geçtim yani. Süslü parantezim açık. Benim devremin çalışma prensibi şuydu. Bir yanarken biri L E D bir, bir yaptım. High da yazabiliriz buraya. Digital write L E D bir high da yazabiliriz. Gecikme veriyorum L E D bir yanarken ve L E D biri söndürüyorum. Digital write L E D bir sıfır. Ve bu şekilde bütün L E D'leri kullanacağım. Bakın, digital write L E D bir. L E D biri yaktım. Delay, delay komutunu kullandım ve gecikme değişkeni tanımladım. Yani ne kadar benim gecikmem? iki yüz elli milisaniye. Burada tanımladım. Digital write L E D bir sıfır iki yüz elli milisaniye yandıktan sonra sönsün. O sönerken ikincisi yansın hemen aynı anda. L E D iki bir ya da high fark etmez. İkisini de kullanabiliriz. Ben burada bir kullandım. Yani demek istiyorum ki burada digital write L E D iki bir derken L E D iki değişkeninin olduğu pine beş volt gönder. Gönderdik ve L E D ikim yandı. L E D iki yandığında ne kadar süreceğini tanımlıyorum. Delay gecikme, yani iki yüz elli milisaniye. Artık L E D ikiyi söndürme vaktim geldi. L E D ikim sönerken L E D üçüm yanacak aynı anda. Digital write L E D iki sıfır, yani sıfır volt gönder. Digital write L E D üç bir, yani artı beş volt gönder L E D üçe. Ne oldu şimdi? En baştan gelirsek L E D birim, burada L E D birim, bakın hemen mouse'la gösterelim. L E D birim yandı belli bir süre. L E D birim sönerken L E D ikim yandı belli bir süre. L E D ikim söndü, L E D üçüm yandı belli bir süre. Şimdi ne olacak? L E D üçüm sönecek. Digital write L E D üç sıfır. L E D dördüm yanacak. Digital write L E D dört bir. Belli bir süre. Delay gecikme. Digital write L E D dört sıfır. Digital write L E D beş bir. Belli bir süre. Gecikme değişkenini verdim.
Ve bu şekilde L E D beşi de söndürdükten sonra ne oluyor? Hop, L E D birim yanıyor. L E D beş söner sönmez L E D birim yanıyor ve süslü parantezi kapattım. Devremin yazılışını bitirdim. Devrem bu şekilde. Şimdi baştan tekrar gelirsem bu bir yürüyen ışık devresi. Yani sırayla bir yanacak, sönecek, iki yanacak, sönecek, üç yanacak, sönecek, dört yanacak, sönecek, beş yanacak, sönecek, bir yanacak, sönecek, iki yanacak şeklinde ben devrenin enerjisini kesene kadar devam edecek. Baktığınız zaman buradaki, e, devrenin çalışmasına da digital write L E D bir bir, L E D biri yaktım, L E D biri söndürdüm, L E D ikiyi yaktım, L E D ikiyi söndürdüm, L E D üçü yaktım, L E D üçü söndürdüm, L E D dördü yaktım, L E D dördü söndürdüm, L E D beşi yaktım, L E D beşi söndürdüm ve devrem döngüde olduğu için başa döndü. L E D bir yandı ve bu şekilde devam ediyor. Herhangi bir problemim yok bu yazılışta. Burada dikkat edeceğimiz hususlar, tekrar söylüyorum. Pin modun M'si büyük, output'lar büyük harfle, değişkenle output arasında virgül var ve sonunda noktalı virgül var. Digital write'ın W'su büyük, L E D bir virgül bir, aralarında virgül var ve sonunda noktalı virgül var. Delay, gecikme, noktalı virgül var sonunda ve mutlaka açılan her süslü parantezi kapatıyoruz. Eğer bir tanesi açık kalırsa yine devremiz hata verecektir. Bu yüzden açtığımız her süslü parantezi kapatıyoruz. Burada benim delay komutunun yanına gecikme yazmamın sebebini tekrar söylüyorum. Bunu Arduino'da veri türleri ve değişkenler dersinde anlattım ama yine söylüyorum. Burada delay gecikme yazdım. Yani iki yüz elli milisaniyelik bir gecikme sağladım. Nereden anlıyorum bunu? En başa dönerseniz değişken olarak integer türünde bir gecikme değişkeni tanımladım ve iki yüz elli yazdım. Yani gecikme iki yüz elli demek burada. Peki bunu niye yaptım? Buraya iki yüz elli yazamaz mıydım? Yazardım. Ama ben bunu yarın üç yüz veya beş yüz yapmak istediğimde hepsini tek tek silip beş yüze çevirmem gerekecekti. Ama şimdi sadece bunu silip beş yüz yaptığımda hepsi beş yüz olacaktır. Böyle bir kolaylık sağladığı için biz değişkenleri ve veri türlerini kullanıyoruz. Şimdi devam edelim. Ben devremi Arduino'ya yazdığımda şöyle bir ekran çıkacak. Bakın. Kara şimşek, integer, L E D bir, L E D iki, L E D dört, L E D üç, L E D dört, L E D beş ve gecikme değişkenlerini tanımladım. Void setup dedim. beş tane L E D'imi çıkış olarak tanımladım. Void loop'ta da söylediğim devreyi yazdım. Bakın renkler falan her şey yerli yerinde. Herhangi bir sorunumuz yok. Ben bu devreyi yazdım ve artık devremi breadboard üzerine kurabilirim. Devreyi breadboard üzerine kurarken bakın kullandığım pinler belli. sekiz nolu pine L E D biri ekledim. Anotundan girdim. Katotunu bir L E D ile G N D'ye yani eksiye bağladım. dokuz nolu pinimi L E D ikiye anotuna bağladım. Katotunu bir dirence ve G N D'ye. on nolu pinimi L E D üçe anotuna bağladım. Katotunu ise bir dirençle G N D'ye bağladım. on bir nolu pini dördüncü L E D'imin anotuna bağladım. Katotunu bir L E D ile G N D'ye bağladım. on iki nolu pinimi beşinci ledimin anotuna, katottan da bir dirençle G N D'ye bağladım. Bu devreyi kurduğunuzda Arduino'muzu artık programlamaya hazırız demektir. Bu devreyi kurduktan sonra Arduino'muzu nasıl programlıyoruz peki? Öncelikle derleyiciden programın doğruluğunu kontrol ederiz. Ben her zaman bunu yaparım. Yani direkt yapsak da direkt yüklesek de olur ama e, buradan bakalım bir hatamız, bir yanlışımız var mı bir görelim diye derleyiciden programın doğruluğunu kontrol ettik. Şuradaki tik işaretine basarak. Herhangi bir sorunumuz yoksa hemen yanındaki sağa doğru ok ile programı Arduino kartına yüklemeyi başlatabiliriz. Buna bastığımızda Arduino yüklemeye başlıyor ve yüklendiği zaman herhangi bir problemimiz yoksa yükleme tamamlandı yazıyor bakın. Yükleme tamamlandığı gördüğümüz zaman devremiz çalışmaya hazır durumdadır diyoruz. Ondan sonra devremizi enerjiyi vererek çalıştırabiliriz. Yürüyen ışık devresinin yapım aşaması buydu. Dilerseniz şimdi devremizi kurup uygulamasını da gösterelim. Evet arkadaşlar, burada ben yürüyen ışık yani kara şimşek devremi breadboard'un üzerinde kurdum. Breadboard üzerine kurarken yaptığım şey neydi? beş tane led kullandım programında. beş tane ledimi yan yana dizdim breadboard üzerinde. Bu ledlerin anot uçlarına anot uçlarına verdiğim çıkış pinlerini bağladım. Mesela burada ben led bir sekiz nolu pindeydi. Bakın kırmızı renk jumper kabloyla sekiz nolu pine, led ikiyi dokuz nolu pine, led üçü on nolu pine, led dördü turuncu jumperla on bir, led beşi ise şu gri jumper kabloyla on iki nolu pine bağladım. Anot uçlarını. Anot uçlarını bağladım. Katotları boşta. Katotlarına ne yaptım peki? Bakın katot ucundan da bir tane dirençle eksiye bağladım. Katot ucundan bir dirençle eksiye, katot ucundan dirençle eksiye, katot ucundan bir dirençle eksiye, katot ucundan bir direnç, direncin diğer ayağını eksiye bağladım ve neye göre eksiye bağladım? Breadboard üzerinde eksi olarak belirlediğim yeri de Arduino'nun üzerindeki G N D pinine bağladım. Yani eksi diye verdim. Şimdi ne oldu devrem? Çalışmaya hazır hale geldi. beş tane ledim programdaki gibi sekiz, dokuz, on, on bir, on iki nolu pinlere bağlandı ve G N D ile birleştirildi. Şu an devrem çalışmaya hazır. Programımı yapmıştım zaten. Programımı Arduino kartıma da yükledim. Şimdi Arduino kartıma enerji verip devremi çalıştıracağım. Bakın. Şu an devreyi enerji verdim.
Gördüğünüz gibi yürüyen led diye adlandırdığımız, yürüyen ışık diye adlandırdığımız karaşimşek devresi sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Programın içinde kullanılan malzemeleri anlattım. Nasıl yazıldığını, programın nasıl yazıldığını, kullanılan komutların ne işe yaradığını uzun uzun anlattım. Devremizi kurdum. Nasıl kurulacağını breadboard üzerine gösterdim. Eğer breadboard ile ilgili sıkıntı yaşayan varsa hala kanalımızdaki breadboard nasıl kullanılır videosunu izleyip bu sıkıntısını giderebilir. Umarım faydalı olmuştur bu anlatımım. Eğer beni beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Beni dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. İyi günler dilerim.